Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın iki yüz altmış dördüncü hadis-i şerifine geldik. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın talebesi Esvet bin Yezid şöyle dedi. Kale sa'altu Ayşe radıyallahu anha an salati Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem billeyli فقالت كان ينام أول الليل ثم يقوم فإذا كان من السحر أوتر ثم أتى فراشه فإذا كان له حاجة ألم بأهله فإذا سمع الأذان وثب فإن كان جنبا أفاض عليه من الماء وإلا توضأ وخرج إلى الصلاة. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geceleyin nasıl namaz kıldığını sordum. Bana şu cevabı verdi. Allah'ın Resulü çoğu zaman yatsı namazını kılınca yatıp uyurdu. Sonra gecenin son üçte birine doğru kalkar, istediği kadar namaz kılardı. Seher vakti girince de vitir namazını eda ederdi. Ardından dinlenmek için yatağına girerdi. Eşiyle beraber olmak isterse olurdu. Sabah ezanını duyunca hemen kalkardı. Boy abdesti alması gerekiyorsa alırdı. Boy abdesti alması gerekmiyorsa sabah namazının sünnetini evde kıldıktan sonra namazı kıldırmak üzere mescide giderdi. Bu hadisi aynı zamanda Buhari, Müslim de rivayet ediyorlar. Hadisimizi Hazreti Ayşe'den rivayet eden Esved bin Yezid, tabi'in neslinin ünlü sekiz zahidinden biriydi. Esved, Ayşe annemize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gece namazı demek olan teheccüd namazını ve vitir namazını gecenin hangi vaktinde kıldığını sordu. Hazreti Ayşe de Efendimiz Aleyhisselam'ın yatsı namazını kıldıktan sonra yatıp uyuduğunu söyledi. Ayrıca ona Peygamber Aleyhisselam'ın genellikle gecenin ilk yarısında uyuduğunu belirtti. Efendimiz Aleyhisselam neden erken uyurdu? Yatsı namazdan sonra yatmayıp geç saatlere kadar faydasız konuşmalarla vakit öldürenler sabah namazı vaktinde uyanamayabilir. İşte bu sebeple Efendimiz Aleyhisselam yatsı namazdan sonra oturup uzun uzadıya konuşmayı doğru bulmazdı. Allah Resulü Aleyhisselam teheccüd namazına da büyük önem verirdi. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam ona, Allahu Teala ona daha peygamberliğin ilk günlerinde Müzzemmil suresini indirmiş. Bu surede geceleyin kalkmasını, az bir kısmı dışında geceyi ibadetle geçirmesini emretmişti. İşte bu sebeple Efendimiz Aleyhisselam teheccüd namazını hiç kaçırmaz, hanımlarını, kızı Hazreti Fatıma'yı, damadı Hazreti Ali'yi de gece namazına kaldırırdı.
Resulullah Aleyhisselam ümmetinin de geceleyin kalkıp teheccüd namazı kılmasını, hatta eşlerinin birbirini gece namazını kılmak için uyandırmasını tavsiye eder ve şöyle buyurdu. Geceleyin kalkıp namaz kılan, karısını da kaldıran kalkmazsa yüzüne su serperek uyandıran kimseye Allah rahmetiyle muamele etsin. Aynı şekilde geceleyin kalkıp namaz kılan, kocasını da uyandıran, uyanmazsa yüzünü, yüzüne su serperek uykusunu kaçıran kadına da Allah rahmet etsin. Bu da Ebu Davud tarafından rivayet edilen bir hadis. Vitir namazını ne zaman kılardı Efendimiz Aleyhisselam? Vitir namazına gelince Resulullah Aleyhisselam gece namazının sonunda, diğer bir ifadeyle seher vaktinde dediğimiz gecenin son altıda birinde üç rekat vitir kılardı. Vitrin birinci rekatına A'la suresini, ikinci rekatına Kafirun, üçüncü rekatına İhlas suresini okurdu. İmam Tirmizi Sünen'de rivayet ediyor bu hadisi. Gece namazıyla vitir namazını kıldıktan sonra sabah namazına daha dinç olarak kalkmak için yatağına yatardı. Şayet eşiyle beraber olmak isterse olur. Sonra bir süre dinlenirdi. Ezan sesini duyunca hemen doğrulur, yıkanması gerekiyorsa yıkanır, değilse abdestini alır. Sabah namazının sünnetini evde kılar, farzını kıldırmak üzere Mescid-i Nebevi'ye giderdi. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.